Türkiye'de uygun fiyatlı bir telefon almak istediğiniz zaman belli başlı markalara gidiyorsunuz. Bugün Poco'dan bahsedeceğiz. Evet, 2018 yılında kurulan ve herkesin aslında yanlış bildiği, Xiaomi'nin alt markası olarak bildiği ama bunu yanlış biliyorlar çünkü Xiaomi'nin alt markası değil, tamamen bağımsız bir marka. İşte Poco'nun bu videoda hikayesinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz daha öncesinde Xiaomi ve Apple'ı sizlere aktarmıştım. Bu markalar nasıl sıfırdan en tepeye geldiler? Hangi stratejileri uyguladılar? Neden kullanıcı odaklı telefonlar ürettiler ve fiyat konusunda neden bu kadar az bir kar marjı uyguluyorlar? Bugün konuğumuz Poco'nun bu hikayesi olacak. Şimdi hatırlıyor musunuz? X3 Pro çıktığı zamanlar çok fazla insan X3 Pro'yu almıştı. Fiyat gerçekten çok uygundu. Aslında hala uygun fiyata satılıyor ancak X5 Pro onun yerine aldı diyebiliriz. Şimdi X3 Pro çıktığı zamanlarda insanlar bir şok olmuştu. İşte Snapdragon 860, ekran IPS tamam ama 120 Hz ekran vardı. Oyunları çok iyi bir şekilde oynayabiliyordunuz. Sonra POCO tarafı bu telefondan sonra X4 Pro'yu, X5 Pro'yu çıkardılar ve gerçekten bu telefonlar ülkemizde sıklıkla tercih ediliyor. Ama ben hikayenin biraz daha başına dönmek istiyorum. Yani Pocophone F1'e. Evet, efsane bir telefondu. 2018 yılında çıktığı zaman da özellikle Asya ve Hindistan pazarında sıkça tercih edilmişti. POCO F1 o döneme göre gerçekten muazzam bir telefondu. 2.2 milyondan fazla gönderiye ulaşan inanılmaz performans sayesinde markanın teknoloji merakları ve medya arasındaki popülaritesini hızla arttırmıştı. İşte her şey POCO F1 ile başladı. Mesela şundan da bahsetmemiz gerekiyor. POCO 2018 yılında hikayesine başladıktan sonra 3 yıl içerisinde 35'ten fazla küresel pazara giriyor ve 2022'de dünya çapında 9 milyondan fazla POCO telefonunu sevk ediyor. Şöyle diyebiliriz. Pocophone F1 ile birlikte POCO gerçekten çok iyi bir şekilde ivmeleme yakaladı ve dünya genelinde kullanıcılara büyük bir güven sağlamayı başardı. Şimdi POCO F1'i biraz daha anlatmak istiyorum çünkü gerçekten anlatılmaya değer bir telefondu. 2018'de Hindistan'da duyurulan bu model o dönem için hem tasarımsal hem de donanımsal olarak eşsiz bir telefondu. 4000 mAh bataryası ve Snapdragon 845 işlemcisi kullanıcılar tarafından oldukça beğenilmişti. 2023 yılında POCO bu doğrultuda, yani 2018'deki gibi kullanıcıları mutlu etmeyi başarıyor. Evet, fiyat konusunda belki eskiye nazaran daha pahalı ama bunu markaya değil bulunduğumuz konuma, yani ülkemize bağlayabiliriz. Enflasyon, dolar ve euro gerçekten teknoloji alma konusunda bizi biraz zorluyor. 2009 yılına gelindiğinde şirket artık POCO F1'in başarılı satış politikasını da toparlayıp yeni telefonlarını pazara sürmeye başladı. Mesela POCO F2 Pro, pop-up kamerası, ekranı, işlemcisi benim o zamanlarda almak istediğim bir telefondu ve ben o telefona ulaşmıştım arkadaşlar. Daha sonrasında tabii Mi 9T'ye geçmiştim. Ama POCO F2 Pro'nun o zamanki O başarısı ve insanlar tarafından sürekli kullanılır olması çok farklı bir şeydi aslında. Düşünsenize, bir telefonunuz var ve ön tarafta bir kamera yok. Pop-up kamerası var. Mesela Rıza abi, arkadaşlarıma ben o telefonu gösteriyordum. Ya gerçek mi işte, ciddi misin falan diyorlardı bana. Ben de bu durum aslında hoşuma gidiyordu. İşte Poco'nun kullanıcı odaklı düşünmesi, teknolojiyi iyi bir şekilde kullanması, Ar-Ge ve inovasyona önem vermesi kullanıcıların Poco'yu tercih etmelerindeki en büyük sebeplerden bir tanesiydi. Ve bugün ise Poco'nun 5. yılı. 2018'de başlayan bu hikaye 2023'e gelindiğinde tüm dünya çapında bilinen marka POCO yoluna emin adımlarla devam etmeyi başarıyor. Günümüze baktığımız zaman Poco'nun burada birden çok modeli var. Masaya sığmadı ve sadece belli birkaç modeli buraya koydum. Mesela en son çıkan Poco F5 Pro tam bir amiral gemisi ve ülkemize sıkça tercih edilen bir telefon oldu. Poco'nun 4 farklı serisi var. X serisi, C, M ve F serisi. Benim en sevdiğim seri tabii ki de X serisi. Çünkü performansa dayalı daha çok telefonlar üretiyorlar. Ama M ve C serisine baktığınız zaman burada daha uygun fiyatlı telefonlar var ve bu telefonlar ülkemizde uygun fiyata satılıyor. Türkiye'de üretilen POCO modelleri de mevcut. Şimdi Poco'nun asıl bu başarı hikayesine baktığımız zaman örnek almamız gereken bu olay var. Ben yakın zamanda diyelim ki bir girişim oluşturmayı düşünüyorum. Kesinlikle karı düşünmemem gerekiyor. Xiaomi de böyle yaptı, POCO da böyle yapıyor. Diğer markalar da bunu yapmak zorunda. Neden? Çünkü Xiaomi'ye bakalım ilk önce. Xiaomi kendi ürünlerini sattığı bütçesinden sadece %5'lik bir kar payı bırakıyordu. Geri kalan %95'lik kısım Ar-Ge, inovasyon, araştırma ve reklam gibi maliyetlere ayrılıyordu. Şimdi POCO tarafı da böyle yaptığı için dünya çapında çok iyi bir büyüme sağladı ve Türkiye'de en çok tercih edilen telefon markalarından bir tanesi oldu. Sadece Türkiye özelinde değil, biliyorsunuz Hindistan'da inanılmaz bir kalabalık nüfus var ve Hindistan'daki insanların çoğu Poco'yu tercih ediyor. Mesela arayüz konusuna baktığımız zaman MIUI arayüzünü görebiliyoruz. Bu gerçekten güzel çünkü MIUI 13 ve MIUI 14'ten sonra çok iyi bir şekilde arayüzü biz kullanabiliyoruz. Ama gönlümden geçen şu, POCO Xiaomi'den tamamen bağımsız bir marka olduğu için bence ilerleyen zamanlarda kendi arayüzünü de çıkartacaktır diye düşünüyorum. Evet, gelelim Poco'nun 5. yılına. Kullanıcı merkezli düşünce yapısı ve akıllı telefonlardaki büyük inovasyonlarıyla birlikte POCO 5. yılını kutluyor. Peki bu 5. yıla özel neler var derseniz gerçekten güzel indirimler var. Bu videonun bence ana mesajı bu olması gerekiyor. Çünkü telefon almak günümüzde çok zorlaştı ve bazen indirimlere ihtiyaç duyuyoruz. Hatta bazen değil, kusura bakmayın, her zaman indirime ihtiyaç duyuyoruz. POCO şu anda internet sitesinde görüyorsunuz. Çoğu modelinde indirime gitmiş durumda. Bunu 5. yılları için yapıyorlar arkadaşlar ve kesinlikle göz atmanızı öneriyorum. Açıklama kısmına bir link bırakacağım ve buradan indirimli fiyatlara da ulaşabileceksiniz. Ek olarak burada kutu içeriklerini görünce şu an aklıma geldi. Benim takdir ettiğim bir konu var. Kutularını hala tam takır üreten firmalar. POCO da bunlardan bir tanesi. Siz POCO bir telefon aldığınız zaman mesela F5 Pro'dan örnek vereyim. F5 Pro'yu aldınız. Hatta sizlerle birlikte canlı canlı kutu açılışı yapabilirim. Daha öncesinde yapmıştık ama şu kutunun içerisinde garanti belgesi, kullanma kılavuzu, Hakkı abinin deyimiyle sim düttürgecimiz ve kılıfımız çıkıyor arkadaşlar. Bir kenara bıraktıktan sonra burada telefonumuzun kendisini görebiliyoruz. 67 wattlık Hızlı şarj adaptörü kutunun içerisinden çıkıyor. Hatta şu şekilde gösterebilirim. Sadece Poco F5 Pro özelinde değil, Poco'nun çoğu telefonunda yüksek wattlı adaptörler mevcut arkadaşlar. İşte bu konuda bu tarz markaları oldukça beğeniyorum. Evet, bugün Poco'yu anlattık. 2018'de yola çıktılar ve 2023 yılına gelindiğinde durumlar bu şekilde. Ciddi bir şekilde ülkemizde satış yapmaya devam ediyorlar ve kullanıcıyı düşünme yapısıyla birlikte biz Poco'yu seviyoruz arkadaşlar. Poco'da umarım 10 yıl sonra, 20 yıl sonra veya 30 yıl sonra Poco'nun bu gelişimini yine başka bir videoyla anlatırız. Yorumlar sizin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.